Livya kızımın getirdiği ilacı sürdük. Tez vakitte yaraların iyileşecektir evladım. Ama bu elindeki yarayı yok etmemiz icap eder. Bir gün Sencer gördüğünde seni o yaradan tanıyabilir. Ve o yarayı yok etmenin tek bir yolu vardır. Elini yakmak. Sabredesin evladım. Seni bu hale Sencer koydu. Bana kendi ellerimle senin canını yaktırdı. Ama bütün yaptıklarının hesabını misliyle soracağım ondan. Şimdi mahzene girme vaktimiz geldi. Selçuklu'nun devlet malumatlarını almak onlara vereceğimiz en büyük ceza olacak.
Seydun Hazretleri, Efruz Hekim haber gönderdi. Melikşah Kınık Obası'na götürülmüş. Ölmemiş lakin vaziyeti kötüymüş. Melik Tapar'la Turna Hatun da panzehir için Tabip Bartu adında birine gitmişler.
Bilirim onu. Zagros dağlarında yaşar. Ama o panzehir zinhar bulunamamalı ha. Tez kuytularda olan fedailerimize haber salasın. Taparla turnaya pusu atsınlar. Onları da Tabip Bartu'yla gebertsinler.
Sencer de adamlarıyla Karatepe civarına gitmiş. Askerleri yoğunlaştırıp pusulanacaklarmış.
Belli ki beni daha evvel gördüğü yerin civarına asker yoğunlaştırıp pusu atacak. Kahretsin ki orası doğru yerdir ha.
Bu kadar çabayı boşuna mı harcadın?
Madem o bize bir pusu attı, ben de o pusuyu nasıl kıracağımızı iyi bilirim. Tez saraya casusların ağzıyla bir haber gönderin. Sencer'in askerleri yanlış yere yoğunlaştırdığını, mahzene gidecek savaşçıların izinin aksi istikamette görüldüğünü söyleyin.
Ne olacak öyle olunca?
Nizamülmülk sarayda olmadığı için haber Tacülmülk'e ulaşacak. O da hem göze girebilmek ve askerleri yakalamak için hem de bu işi Sencer'e bırakmamak için gereğini yapacaktır.